Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda kardeşimle beraber 4. map Forest'tan nasıl kaçıldığını göstereceğiz. Kardeşim Piggy olacak. Ben de size detaylı bir biçimde nasıl kaçacağımızı göstereceğim. Arkadaşlar, Forest bildiğiniz üzere 4. map. Bundan nasıl kaçıldığını size göstereceğim. Toprak 4. map.
Arkadaşlar merhaba, ben Aras Bulut. Rüzgar benim kuzenim. Beraber Tokat'tayız. Abone olmayı unutmayın, benim bilgisayarım yok. Ama biz Tokat'tayız. Tokat'ta yaşayan varsa yoruma yazsın. Arkadaşlar. Benim bilgisayarım yok ama annem bana tabletli bilgisayar alacak, iPad Pro. Lütfen abone olun. 2 aboneyiz.
Arkadaşlar şimdi map'ten nasıl kaçıldığını size detaylı bir şekilde anlatacağım. Kardeşim Piggy olacak. <clears throat> Arkadaşlar bildiğiniz üzere kanaldaki ilk iki videoda size bir gizli gizli bir karakterin nasıl alındığını göstermiştim. O videoyu mutlaka izleyin. Çünkü o sezon bitmek üzere. 2 hafta veya 3 hafta sonra o sezon kaldırılacak. Bir daha da getirilmeyecek. Bu şey o Hunt son zaman adlı sezon oyuna geldiğinde sadece 2 hafta falan vardı. Onu Minitoon bir süre uzattı. Ondan sonra oyuna geri getirdi son zaman olarak. Onu mutlaka yapın. İnanılmaz iyi ödüller veriyor. Buradan İngiliz anahtarını aldık. Şimdi haritada 3 tane İngiliz anahtarıyla açılacak bölge bulmamız lazım. Birincisi burada. İkincisi bu 4 tane yan yana olan evlerin kırmızısında arkadaşlar. Şimdi ben hemen bir buraları arayıp kırmızı anahtarı bulacağım. Burada turuncu buldum. Buradan da yeşil ve mavi çıktı. Şimdi ilk önce mavi anahtarı bir alalım. Mavi anahtarla açacağımız yer Exit'in yakınlarında olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mavi anahtarla da burayı açacağız. İngiliz anahtarıyla açmamız gereken bir yer de burası. Şimdi hemen oraya geri gidelim.
Şimdi arkadaşlar şu evin içinden yeşil anahtarı bulacağım. Bu arada anahtarlar her seferinde aynı yerde çıkmıyor. Yani hep benim bulduğum yerlerden anahtar çıkmazsa o bir oyun problemi değil. Her seferinde anahtarlar farklı yerlerde çıkabiliyor. O yüzden sonra linç atmanıza gerek yok. Linç demişim işte. Yani hiç üzülmenize, hiç sıkıntı yapmanıza gerek yok. Hep farklı yerlerde çıkıyor çünkü. Burası da İngiliz anahtarıyla açacağımız 3. yer. İngiliz anahtarıyla burayı açtım. Şimdi bu meşale burada bir kalsın. Arkadaşlar bu arada o meşale bizim başladığımız yerdeki kamp ateşinin yanında da çıkabilir. Haberiniz olsun. <clears throat> Aa, İngiliz anahtarıyla orayı açmayı unutmuşum. Buradan çekicimizi alıyoruz. Çekiç bazenler farklı yerlerde de çıkabiliyor. Çok nadiren üst katta çıkıyor arkadaşlar genelde. <coughs> Sonra gidip mağarayı açacağız bununla. Mağaraya hemen şuradan gideceğiz. Mağarayı bulduktan sonra arkadaşlar buraya yanan bir ateş lazım. Bunu da başladığımız yerdeki kamp ateşinde yakmamız gerekecek. Ama biz ilk önce bir gidip İngiliz anahtarıyla orayı açalım. Sonra tekrar buraya geri gelelim. <coughs> Evet, buradan gidemiyoruz. Şuradan geçeceğiz. Şimdi buranın çatısına İngiliz anahtarını bırakmıştım çekici aldıktan sonra. Gidip buradan tekrar İngiliz anahtarını alıp 3. spot yani şurayı açacağız. İngiliz anahtarı. Ve buradan burayı açtıktan sonra <clears throat> sadece beyaz anahtarı bulmamız lazım. Onun için de gidip meşaleye alıp yakmamız lazım başlangıçtaki kamp ateşinin orada. Hemen gidip buradan meşaleyi alalım. Şimdi gidip bu meşaleyi yakacağız.
Evet, kamp ateşi şurada. Şimdi ateşle hemen bunu yakalım. Şimdi bunu mağaraya götüreceğiz. Şimdi gidip mağaradaki o buzu eriteceğiz bu ateşle beraber. Burayı yakalım. Beyaz anahtar böylece eridi. Ve beyaz anahtarı aldıktan sonra arkadaşlar kaçışı açıp kaçıyoruz. Ve map böylece bitiyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda size 4. map Forest'tan nasıl kaçıldığını gösterdim. Eğer beğenilerinizin devamı gelirse bir dahaki videoda School map'inden nasıl kaçıldığını detaylı bir biçimde anlatmaya çalışacağım. Herkes kendine iyi baksın. Beğenilerinizi bekliyorum. Herkese iyi günler. Herkese iyi bayramlar. Görüşürüz arkadaşlar.